Kızı bırak koca ayı!
Kimsin sen lan? Belanı mı arıyorsun da dikildin karşıma?
Yakışmaz bir erkeğe senin yaptığın.
Yoluna git sen!
Gideceğim elbet. Ama kızla birlikte.
Sağ olasın bey.
<laughs> Zeliş mi yapar bu vazoları?
Dedesiyle beraber yaparlar. Çok makbuldür bizim buralarda. Üstüne çok laf edilir el işlemesi hediyeliklerin. Kırılan testi kötü haberdir. Bir de kahpe kadının kapısına kırık testi asarlar.
<laughs> Çok ilginç. Madem ki değerli bir hediye aldık, gidip teşekkür etmemek olmaz çavuş.
Nasıl istersen bey.
Dün olanları Zeliş anlattı. Allah senden razı olsun bey.
Kim olsa aynı şeyi yapardı dede.
Bırakmadı kızın peşini. Sevdalanmış, sözüm yok. Ama <laughs> Zeliş gidici değil. Ağırlığınca başlık parası verdi, gene de bizim...
Aferin Zeliş'e! Satılık mal olmadığını ispat etmiş, anlatmış. Bir kız yüreğinin sesini dinlemeli.
Sayende suyumuz bollaşacak bey.
Baraj üç ay sonra tamamlanıyor. Suyunuz da bollaşacak, elektriğiniz de. Eh, artık bize müsaade.
Kendine gel Mahmut, kimin evine kurşun atıyorsun sen?
Attığımı kurşun değil taş say. Buralarda kimlerin evi taşlanır bilirsin sen. Gavatların.
Öst lan öst! Bizim alnımız paktır evelallah.
Elini yabanına ne diye buyur ettin öyleyse? Zeliş'i neden kaçırmadın ortadan?
Biz namusumuzu kimden koruyacağımızı iyi biliriz. Bey, bizim tanrı misafirimizdir.
Şimdi de tanrı yolcusu olacak. Çık da hesaplaşalım, çıksana lan!
Kımıldama bey, çıkma ortaya. Var git işine Mahmut, maraza çıkarma! Bu işin sonu gelmez sonra. Bey benim de misafirimdir.
Senin de defterin dürülecek demektir.
Karışmayın siz! Isıracak köpek havlamaz.
Defol herif! İkinci kurşun yüreğine! Bas git! Dolanma peşimde!